İyi geceler değerli izleyiciler, hoş geldiniz İleri Üçlü programına. İleri Üçlü dediğimize bakmayın. Bu hafta bir kişi eksiyiz ve haliyle diğer bir ifadeyle aslında çift forvet olarak çıkıyoruz diyebilir miyiz? Barış Yurduseven, iyi geceler.
<laughs> İyi geceler sevgili Fırat'a geçmiş olsun. Grip bizi 10 kişi bıraktı kırmızı kartla. <laughs> Bu hafta cezalı <laughs> olduk. Çok üzgünüm. Tabii Fırat'ın olmaması bizim için çok üzücü. Ama programı da onu hissederek <laughs> sürdüreceğiz.
Zaten kendisi şu an ekran başında, aynı zamanda takip ediyor programı.
Tabii bize yazacaktır.
Ara ara mutlaka ki yazacaktır kendisi de, programımıza destek olacaktır. Geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim Fırat Güneyer'e. İstanbul'da bu aralar özellikle havalar bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk derken aman dikkat edin, insan ne giyeceğini, nasıl dışarı çıkacağını şaşırıyor.
Evet.
Hatta pazar gününden itibaren yeniden bir yağış beklentisi var İstanbul'da, bir 4 gün kadar. Sonrasında artık baharın tamamen geldiğini göreceğiz diye tahmin ediyoruz. En azından meteoroloji öyle tahmin ediyor. 33. hafta başladı. İki maç geride kaldı dün akşam itibariyle. Lider Trabzonspor yine puan kaybetti. VavaCars Fatih Karagümrük'le karşı karşıya geldi. Maç 1-1 sona erdi. Diğer mücadelede ise Yukatel Kayserispor'la Çaykur Rizespor karşı karşıya geldi. O maçta yine aynı skorla 1-1 sona erdi. Trabzonspor'un bu hafta şampiyonluğunu ilan etme ihtimali söz konusuydu. Trabzonspor maçını kazanıp rakipleri Fenerbahçeli İttifak Holding Konyaspor'un puan kaybını bekleyecekti. Ancak bu hafta için şu an itibariyle şampiyonluğunu ilan etme durumu yok bu hafta özelinde söylüyorum bir kez daha aldığı bu sonuçla birlikte değerli izleyiciler maçın özet görüntülerini bir kez daha hatırlayalım. Sonrasında Trabzonspor'u konuşacağız, Karagümrük'ü konuşacağız elbette. Ama Fenerbahçe'nin gelecek sezonki transfer planlamasına dair programımız içerisinde bazı bilgiler paylaşacağız. Hangi oyuncular gündemde, hangi oyuncular değil, kimlerle yollar ayrılacak ve Galatasaray'da başkanlık seçimi var. Günden güne artık birçok şey daha fazla şekillenmeye başladı somut olarak. Onları konuşacağız. Hem Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun açıklamalarından öne çıkan hususlar hem de aynı zamanda Sayın Metin Öztürk'ün açıklamalarından öne çıkanları paylaşacağız. Beşiktaş'ta kalacaklar, gidecekler ve bu haftada oynanacak maçlar öncesindeki son detayları paylaşacağız. Ama ilk olarak dün akşama gidiyoruz. Trabzonspor, VavaCars, Fatih Karagümrük maçının özetini izleyelim. Trabzonspor'da kadro olarak geçtiğimiz haftaya göre baktığımızda bir farklılık da olduğunu düşünüyoruz tabii. Şimdi şöyle, Abdülkadir Ömür yedek kulübesindeydi. Nwakaeme yedek kulübesindeydi. Kadroda olmayanlar vardı. Berat, Puaç, İsmail Köybaşı gibi isimler kadroda değillerdi. 45 artıda gelen bir gol kendi kalesinde serbest vuruştan. Trabzonspor son 6 maçta bir kez kazandı. 4 maçta da kazanamıyor. Neden bu durumda şu an için Trabzonspor ligin en iyi oynayan takımıyken bir anda ne oldu? Stres olmadığını söylüyor Sayın Abdullah Avcı.
Ben katılıyorum hocaya. Yani bu hani stresle böyle çok açık dillendirilecek bir şey değil. Yani çünkü hani ben o statta, o şehirde stresin ne demek olduğunu bilen insanların <laughs> başında geliyorum. Çünkü en stresli anlarda oradaydım. Yani stres o statta yürütmez adamın, tacı atamazsın yani. Hep örnek verdik, hep aynı şeyler gibi duruyor ama yani öyle değil. Ben Trabzonspor'un daha çok tabii şöyle tam tersine biraz rahat olduğunu düşünüyorum. Bunu da gayet doğal görüyorum. Niye? Yani çünkü bunlar olan şeyler. Yani ben mesela hani bir sürü tarihten böyle örnekler veririz. Çünkü şöyle biraz böyle birebir işte kovalayan takım, yakından kovalayan takım olmayınca Veli, oyuncu da yani görüyor, bir rahatlık olur, o idmanda sıkmaz, ne bileyim maçta başta, maçın başında boş bir, bu maç özelinde söylemiyorum. Ya Trabzonspor'un ikinci yarıdan bu yana yani Abdullah Hoca'nın biraz baskısıyla takım biraz daha öne gidiyor, biraz daha sıkıyor. Yoksa yani bunu futbolda böyle boşlamak var mı? Hayır ama yani mesela bu tam her şeye oturan bir cümle değil. Yani ben özellikle burada sebep sonuç ilişkisinde en son stresi görüyorum. Ben yani şimdi birileri çıkıyor işte Abdullah Avcı 2018-19'la bağdaştırıyor. Yani 2018-2019'daki oradaki sezonu, yani evet Başakşehir çok iyi bir kadrosu vardı ama nokta. Nokta yani. Karşındaki takım kültürüyle, mazisiyle, taraftarıyla, sosyal medyasıyla, her şeyle Galatasaray'dı. Buna rağmen final maçında yaşananlar yani futbol adına sahadaki oyunundan ziyade Orada olan olaylar şu bu derken onlar olur ama şimdi ben şunu hiç sevmiyorum. Yani o zaman öyleydi işte, o zaman öyle oldu gene aynı. Abi alaka, of neler geçti oradan, o neler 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 geçti. Yani o zaman herkes birbirine böyle anlamsızca örneklendirebilir. Yani o söylenen söz ve örnek, beni biliyorsun ya, siyah siyah <laughs> beyaza beyaz derim. En çok kendi camiamdan tepki alırım yani. Kendi görev yaptığım yerden. Ama bu öyle değil yani. Kesin benim anladığım futboldan değil yani. Burada takımın rahatlığı, yani idmanda sıkmaz, maçta sıkmaz, bakar, görür, puan durumu önünde şudur budur. Yani futbol, üstelik Trabzonspor hani ikinci yarıda yapması gerekeni, puan durumundaki yerinin yapması gerekenini yaptı. Ama Karagümrük'te yaptı. Karagümrük'te iyi kapattı, iyi çalıştı. Ha burada teknik olarak bazı şeyler konuşulur muydu? Konuşulur. Yani oyunun buraya dönebileceğini düşünüp Cornelius alınmayabilir miydi? Alınmayabilirdi. Bunlar konuşulur. Hocanın da bunlara bir açıklamaları mutlaka vardır ama yani adama böyle gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu dersin yani, ben Torrent'e sordum işte Galatasaray Fenerbahçe maçında. Geç kaldığınızı düşünüyor musunuz? Riski geç aldığınızı düşünüyor musunuz maçta? Ama sen 2'de 1 2018 19 Nisan şöyle böyle deyince ya öyle değil ya.
Ya şimdi burada hem Puaç'ın hem İsmail Köybaşı'nın aynı anda kadroda olmaması. <laughs> Denswil sol bek başladı. Hüseyin Türkmen sakatlanınca ilk olarak Ahmet Can'ı çağırdı Abdullah Hoca.
Evet.
Ahmet Can oyuna girecek diye beklerken son anda Ahmet Can'ın yerine Yusuf Erdoğan'da karar kıldı hoca.
Bak bunları konuşalım.
Denswil'i stopere çekti, Yusuf Erdoğan'ı sola aldı.
Evet.
İkinci yarı başlarken de Yusuf Erdoğan'ı oyundan çıkarttı.
Evet.
Ya burada bir kafa karışıklığı olduğunu hissediyorum. Mesela bir B değil mi?
Değil. Değil.
Ya çünkü şu yüzden söylüyorum.
Söyleyeyim niye?
B planı olarak mesela bunlar <clears throat> varken bir B planında bir kararsızlık yaşadığını düşünüyorum.
Söyleyeyim niye?
Niye?
Niye? Bir, şimdi iç sahada oynuyorsun. Şimdi antrenörler çok hesap eder, bir de çok ince hesap eder. Şimdi baktın, Karagümrük takımı en iyi oyuncusu yok.
Emre Mor.
Emre Mor yok. Ben burada Ahmet Can'la Çakıl'ı iki stoperi buraya koyacağına son anda kafa bir fikir gelir. Ben Yusuf'u alayım oraya. Takım biraz daha önde rakip sahada oynayayım.
Zaten rakip yarı sahada oynuyorum diye.
Cornelius'a indireyim. Canini ile gideyim. Bunlar teknik direktör düşünceleridir. Saygı duymak lazım. Yusuf'u alması da bana göre doğru. İkinci yarıya sarı kartla başlayacak. Çünkü ikinci yarı şöyledir. Bir de o pozisyon biraz
Sarı kırmızı arası.
Sarı artısı var o pozisyonun. Ya ben kırmızı da diyemem ama sarı da öyle rahat da diyemem.
Hakem yorumu.
Biraz hazırlık maçı gibi. <laughs> Hazırlık maçlarında mesela der ya hoca yaklaşıp hakem hocaya, hocam bu Veli'yi dışarı al der. Yani o biraz hakem demedi de yani o biraz sarıyla oynadığı için ikinci yarıda da risk edeceği için Yusuf da hücum oyuncusu olduğu için hücum oyuncuları savunmada da çok tehlikelidirler.
Anladım.
Gelirler böyle absürt işler yaparlar. Bunları hoca üst üste toplayıp
Bazen hakemlerin de o pozisyonlar kafasında aklında kalabilirler.
evet o pozisyon tabii o pozisyonları kafasında toplarlar.
Değil mi?
Toplayıp bir karar verdi. Risk aldı. Bana göre oradan bir sorun yaşamadı. Trabzonspor kazanabilirdi ama kaybedebilirdi. Kaybetmemek çok önemli, çok değerli. Bu gibi durumlarda şimdi kaybedersen sana o yaftayla bekleyenler var. 2018-2019 diye bekleyenler. Şimdi o 2018-2019 diyenlere ben o kadar çok cevap veririm ki. Bir sürü cevabı var. Her takım taraftarı mesela gel böyle bazılar şimdi alay ediyorlar. Şimdi gazeteciler başka şekil yapıyorlar. Bunlar hoş olmaz. Herkesin herkese sunacağı örnekler var. Onun için bunlara gerek yok. Futbol konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Teknik şeyler konuşalım. Abdullah Avcı'yı eleştireceksek de teknik konularda. Bak ben ne diyorum? Ben Cornelius'u almam. Hele bir sıfır geri geldim almam. Ama hoca burada olsa diyecek ki bana ya işte atıyorum çocuklar söyle diyorsun ama ben burada şunu şunu düşündüm. Ha, pardon çünkü teknik o daha iyi bilir ama hani teknik konuşalım, futbol konuşalım, konuşabildiğimiz ölçüde ama öyle ikide bir bu tür şeyleri yapıp bir de ben hani şeyde de söyledim yazımda da böyle bakıyorum burada bir baskı varsa bu baskıyı da biraz Trabzonspor'un stad dışındaki taraftarı yaratıyor. Bak stad dışındaki taraftarı yaratıyor. Onlar yapmasın lütfen.
Peki son olarak hemen şunu da sorayım. Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür'ün aynı anda dar alanda oyun açabileceğini düşündüğümüz kapalı rakip karşısında dar alanda adam eksiltme özellikleri bulunan iki oyuncunun aynı anda yedek kalması ne derece doğru sana göre?
Tamam bak işte güzel bunlar <laughs> konuşalım. Hoca tercihi ben ikisini birden oturtmazdım. Yani Ben hala Hamşik'in Trabzonspor'da tam olarak hazır olduğunu düşünmüyorum. Bakasetas da bir şey görmüştür hafta içerisinde mutlaka. Geneline baktığımızda geri gidiyor.
Hı hı.
Ama mutlaka hoca içeride bir şey görmüştür ki onu oynatmıştır. Ama dediğim gibi ben ikisini birden oturtmazdım ama hocanın tercihi, ama orada bekleyecek bir tane oyuncu vardı. İlk birinci %100 Hamşik.
Yayıncı kuruluşta bugün maç sonrasında beIN Sports'ta bir istatistik yapmışlar, hazırlamışlar. Ona denk geldim. Abdullah Avcı'nın kariyerinde çıktığı maçlarda 406 maç, aylara göre galibiyet yüzdeleri yapmışlar. Ve en düşük galibiyet yüzdesi Nisan ayında Abdullah Hoca'nın. Nisan ayında oynamış olduğu 51 maçta şu ana kadar 19 galibiyet almış ve %37 galibiyet oranıyla oynuyor. En yüksek yüzdeleri söylüyorum. Ekim, Kasım, Ocak. Sezon başladıktan sonra yaklaşık bir 2 aylık süreçten sonra başlıyor ivme ve Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, işte o süreçte en iyi takım galibiyet yüzdeleri geliyor. Ama en düşük yüzde olarak da Nisan ayı geliyor %37 ile. Bu bir tesadüf mü yoksa Abdullah Avcı'nın antrenman metotlarıyla veya psikoloji yönetimiyle ilgili bir durum mu söz konusu burada?
Şimdi Veli şöyle bak, şimdi Abdullah Avcı'ya bakmak lazım. Hayatı boyunca şampiyonluk kadrolarında kaç defa antrenörlük yaptı da o tür istatistikleri konuşabiliyoruz. Şimdi Abdullah Avcı her sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor kadrolarıyla ya da o takımlarda ya da o kadrolarla çalışmış olsa bunları konuşabiliriz. Ya hangi takımda çıktı Nisan'a? Şimdi hangi kadrolarla? Ben şimdi Abdullah Avcı'yı açtım mı aşağı, ben sana Rızvan'dan bahsedeyim şimdi. Rızvan'dan çıktı.
Çok eskileri gittin ama yani.
Mahmut'tan çıktı. Şimdi eskiden ama şimdi bizim İbrahim Parlayan'dan çıktı.
Ama yakın zamanlara baktığımda Başakşehir'in de kadrosu iyi kadroydu yani o dönemde yani.
Yakın zaman ama şimdi. Ama ne kadar yakın zaman? Ya ne kadar yakın zaman?
Ya istatistik tek başına bir şey ifade etmez diyorsun.
Başakşehir'in şöyle.
Bakmak lazım detayına diyorsun yani.
Yani bak şimdi bu haksızlık oluyor. Yani şimdi işi buraya koyduğun zaman kendi başarısızlığını örtüp karşıya başka bir şeyden, o zaman çıkar ben sana derim ki Beşiktaş'ta geçen sene bilmem kaç puan öndeydi ama Fatih Terim gibi bir teknik direktör Denizli'de penaltı atana attırsaydı penaltıyı da oyuncunun o şımarıklığına izin vermeseydi Galatasaray şampiyondu. Fenerbahçe Sivas'ı yenseydi, değil mi? Belki de Fenerbahçe şampiyondu. Ne oldu Beşiktaş'ın 12 puan, 10 puan kaç puan öndeydi? Tebrik ettik haftalar önceden, en çok da Beşiktaş'a yakıştı dedik.
Ne oldu şimdi Beşiktaş'ın stresi, Sergen Yalçın'ın stresi mi var? Var mı? Bir defa kaybetti bu adam ya. Galatasaray'a kaybetti. Sergen Yalçın'ın stresi var. Dünyanın en rahat adamı. Fenerbahçe 2,5 son maçta şampiyonluk kaybetti. 2,5. 2,5. Bir Denizli'ye, iki Trabzon'a, 2,5 da Sivas'a. Ne o? Stres mi var şimdi yani? Ne yapalım şimdi Trabzonspor, <laughs> ben savunmak için demiyorum yani. Ben anladığım futboldan söylüyorum.
Doğal karşılıyorsun bu yaşanan süreci diyorsun yani.
Ne oldu şimdi Trabzonspor bütün maçlarını kaybetse, ligde son hafta Fenerbahçe o stresi aklına gelip Malatya'da kayıp mı edecek? Kadrosu öyle ya. Diyebilecek misin? Yazabilecek miyiz? Konuşabilecek miyiz bunları? Futbol konuşalım, futbol. Ben bir stres görmüyorum.